Yok bir şey. Yok bir şey.
No. <laughs> Ya milli duyguların kabarıyor tabii.
Ya ne yakışıklı adammış, hadi söyleyelim değil mi yani en sonunda? Sahiden de söyleyelim yani. Yani kızlar şimdi beklerler içlerinden hani Beyazıt söylemeyecek mi, girmeyecek mi bu konuya diye söyleyelim. Yakışıklı adam gerçekten de. Sen e, Karaoğlan'a benzemek için ekstra bir hareket yaptın mı saçta başta? Senin tip böyle miydi yani?
Böyleydi. Ben yaklaşık e, sekiz dokuz yıldır saçım uzun. E, hatta şey e, tam kestiriyordum görüşmeye gittiğimde.
Evet.
Tesadüf oldu. Kestirseydim alamazdım büyük bir ihtimalle. Ama şey sanki hani sanki biri bana yedi yıl önce gelmiş, yedi yıl sonra Karaoğlan'ı çekeceğiz. Sen spor yap, ata bin. Sanki hazırlanmışım gibi bir şey oldu yani.
Yedi yıl önce saçlar kısa, spor yapmayan, daha düblek falan nasıl bir şey? Yedi yıl önce bambaşka bir adam. Yedi yılda mı bu şeye hale geldin?
Yani bu yedi yılda sanki e, nasıl diyeyim, at binmesi olsun, sporu olsun, yakın dövüşü olsun hepsini sanki hazırlanıyormuşum gibi bu döneme geldim.
At biniyorsun. Yakın dövüş sende de var.
At, yakın dövüş, boks var. E, evet, zaten altı yıldır fitness eğitmenliği yapıyorum.
Boks var. Ha güzel. Kılıç.
Kılıç da var. E, kılıç zaten eskrim dersi falan da almıştım.
Bu kılıç da var, ne acaba? Siz sivilde ne iş yapıyorsunuz da kılıca ihtiyacın yani? Ne acaba? Kılıç var mı? Var. Kılıç da biliyoruz falan. Aranızda kılıç bilen var mı ya? Biliyor musun abi kılıç? <laughs> Yandan gördün mü?
Biri evet dedi.
Abi kılıç biliyorum diyor. Yanda <laughs> ufaklık babam. <laughs> Babam hiç bahsetmemişti böyle bir şeyden diye. Evet peki. Daha önce ne yapıyordun?
Daha önce e, üç tane üniversite bitirdim. Ya, şimdi yüksek lisans yapacağım.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Bitirdim ama hep böyle uzata uzata, yavaş yavaş, sindire
Üç üniversite bitirdin.
Niye?
sindire.
Uzata uzata dediğin hangi üniversiteleri bitirdin?
<laughs> Samsun on dokuz Mayıs Elektronik, e, İşletme Anadolu Üniversitesi. E, üçüncüsü aslında bitirdim diyemem ama çünkü şey İstanbul Üniversitesi'ni e, tiyatro bölümüne de konservatuvar bölümüne gittim.
Evet.
Hızlandırılmış bir şekilde eğitim aldım oradan. Şimdi Haliç'i sayarsak üç diyeceğiz.
Samsun on dokuz Mayıs Elektronik, Anadolu Üniversitesi İşletme, arkasından Haliç Üniversitesi ve e, bir de konser bir de konservatuvar.
Karaoğlan. <laughs> Evet.
Vay arkadaş ya. Hani tamam görüntüde de üç üniversite bitirmiş gibi duruyorsun gerçi. Bir sıkıntı yok da ya.
Ben <laughs> duruyor muyum?
Bir sıkıntı yok ya abi, alışık değiliz üç üniversite bitiren bir adam görmeye yani de ondan dolayı e, söylüyorum. Sen Karaoğlan'a girerken e, kendi tercihin miydi, kendin mi istedin yoksa sana mı geldiler? Yani Kudret sana mı geldi?
Ya şimdi şöyle bir şey, hani Karaoğlan deyince şimdi zamanda Kartal Tibet'in hocamızın oynadığı zamanda da o zaman çoğu jön istemişti bunu. Şu anda da benim yaşımdaki çoğu oyuncu istiyordu bunu.
İster.
Tabii hani ben şimdi desem ki bana teklif geldiğinde şöyle oldu diye biraz şey olur. Ben zaten uçarak gittim. Hani e, Kudret Sabancı bana dönem filmi çekeceğini söylemişti. yedi yıldır tanıyordum hocamızı. Hocam rol önemli değil dedim. Ne olursa olsun oynarım ben dedim.
Bayağı Bayırgül'ünü falan da oynardın yani. Hani gelsin.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Rol önemli değil, öyle o kadar değil artık yani.
Onu Hakan abi.
Evet.
Cidden oynardım yani. Bayırgül'ü değil tabii ki ama.
<laughs> Diğer erkek karakterleri oynardım.
Evet. Oynardın. Yani Karaoğlan verilmeseydi de bu dizide sana öteki kara balabanı malabanı oynardım diyorsun.
Balaban'a biraz zor, kilodan kaybederdim ama <laughs> ne bileyim bir Çağan Bay olabilirdi mesela.
Evet, abi Çağan Bay'ı oynayan adam da kim o adam ya?
O aynı zamanda bizim e,
Okitay Doğanay.
Kim?
Okitay Doğanay.
Oktay Doğanay.
hı?
Abi hem adamın oyunculuğu iyi hem de acayip bir at binme mat binme action sahneleri falan filan çok iyiydi yani.
Koreografi hocamız aynı zamanda.
Bir de duruşu muruşu adamın iyiydi yani. Hani böyle bir filmde bir güvenilir bir duruş var ha?
Evet, saçlar falan.
Saçlar maçlar evet uzun
Saçlar da uzun ya da.
Tam
uzun.
Hikaye ekibi çalıştıran dövüş
Yurt dışında, Almanya'da yaşıyor.
Almanya'da mı yaşıyor?
hocasıydı zaten.
ekip hocamız aynı zamanda.
Öyle mi?
Tabii ders o verdi,
Eğitimleri o mu verdi bütün?
Evet, verenlerden biriydi eğitimde.
koreografileri o ayarladı. Hı.
Ama belli yani bir şey var adamda yani böyle bir acemilik yok üzerinde. Bayağı bir atın üzerinde matın üzerinde bir şey oturaklı bir durum vardı. Peki Cancım, albümden hangi parça? Reklamdan önce.
Albümden e, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Albümden mi yoksa ötekilerden söyleyelim bir tane sonra yeniden albüme dönelim mi? Sen mi?
Tamam, öyle öyle de olur.
Öyle olsun. Meczup.
O zaman şey, hatta Meczup.
Meczup. Evet. Bir meczup yapalım sonra ötekilere döneriz.
Meczup demiş bulundum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.